Merhaba arkadaşlar, hassasiyetine göre kumpas çeşitleriyle ilgili olarak devam ediyoruz. Şimdi 1/20'lik kumpaslara bakıyor olacağız. 1/20'lik kumpaslar arkadaşlar %5 hassasiyetinde ölçümler yapabileceğimiz kumpaslardır. Yani buradan neyi anlamamız gerekiyor? 10.15, 10.20, 10.25, 10.30, 10.35 şeklinde veya aşağıya doğru 10.10, 10.05, 10.00, 9.95, 9.90 gibi değerleri okuyabileceğimiz kumpaslardır arkadaşlar bu kumpaslar. Şimdi baktığımızda görselde bir tane 1/20'lik kumpasımıza ait bir görsel bulunmakta arkadaşlar. Baktığımızda üst cetvelimiz 0, 10, 20, 30, 40, 50 şeklinde gidiyor. Biz buradan yine tam kısımları okuyor olacağız. Alt kısma baktığımızda ise arkadaşlar 0, 0.05, 0.010, 0.015, 0.020 gibi değerleri okuyor olacağız arkadaşlar. İsterseniz ekranda gördüğümüz kumpasın kaçı gösterdiğini sizlerle birlikte okuyalım arkadaşlar. İlk olarak üst cetvelimizden tam kısmı okuyor olacağız arkadaşlar. Tam kısmı nasıl okuyorduk? Sıfırdan başladık. 10'u geçmiş miyiz? Geçmişiz. 11, 12, 13, 14. 15'e gelmişiz mi? Gelmemişiz arkadaşlar. Demek ki 14'te kaldık. Tam bu kısımda arkadaşlar. Değerimiz kaç? Tam kısım 14. 14'ten sonra yüzdelik kısmı okumamız gerekiyor arkadaşlar. İlk kez çizgilerimiz nerede kesişmiş? Bakıyoruz, bakın burada 0. Şuradaki çizgimiz de kesişmemiş. Buradakilere bakıyoruz arkadaşlar. Tek tek gidiyoruz. Kesişen hangisi? Şu şekilde devam ediyoruz. Bakın burada kesişmiş gibi ama şu kısma baktığımızda daha net arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. O zaman burası neye tekabül etti? 5'ten fazla 6'dan az, tam ikisinin ortası. Yani 55 ama kaç arkadaşlar? 0,55 değil mi? Yüzdelik kısımda 0,55 arkadaşlar. Bunları topladığımızda bizim şu an kumpasımız, ölçtüğümüz parça 14.55 değerini gösteriyor diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere temel mantık tamamen aynı. Sadece arkadaşlar bir önceki kısımda 1/10'luk 0,1, 0,2, 0,3 şeklinde gidebiliyorduk. Burada ise 0,05, 0,010, 0,0, 0.15, 0.20, 0.25, 0.30 şeklindeki adımlarla gidiyoruz. Kumpasımızı temel olarak okuma mantığımız ise aynı şekilde. Tabii ki bunlarla ilgili çeşitli alıştırmaları da sizlerle birlikte yapıyor olacağız.